Bugün iyi ile kötünün, haklıyla haksızın, vatanseverle vatan haininin bir kere daha ayrıştığı, safların belirginleştiği bir günlerden geçiyoruz. Allah'a hamdolsun ki şehitlerimizle biz vatanın, milletin, bayrağın, mukaddesatın yanındayız. Vatan hainleri milletine ihanet edenler, milletine ihanet eden içinde olanların yanında değiliz. Biz iyinin, hakkının, doğrunun, güzelin, bu milletin refahının, saadetinin gelişmesinin yanındayız. Başkalarına uşaklık edenlerin yanında değiliz. Biz bir kere daha Ramazan'ın Kadir Gecesi'nin, Cuma'nın yanındayız. Esrar tarlalarının, insanları insanlıktan çıkaran, insanlığı bataklığa sürükleyen değerlerin yanında saf tutanlardan değiliz. Ve nasıl 3 gün sonra Ramazan bayramının geleceğinden ve bu milletin bayram edeceğinden eminsek, bu davada, bu haklı davada kazanacağımızdan da o kadar eminiz. Allah'ın izniyle iyinin, doğrunun, güzelin, vatanın, milletin, bayrağın ve mukaddesatın yanında olanlar kazanacaklar. Onlar da, o hainler de kazdıkları ihanet çukurundan cehennem çukuruna yuvarlanacaklar. Bu millette bu iman, bu azim, bu kararlılık olduğu sürece bu bayrak bu gönüllerden inmeyecek, bu birliği hiç kimse bozamayacak. Ebed müddet bu topraklar üzerinde var olmaya devam edeceğiz. Kahraman şehitlerimizin aziz silah arkadaşları, başta siz olmak üzere tüm milletimizin başı sağ olsun diyorum. Şehitlerimize, şehitlerimiz Yunus Aktaş ve Behçet Avcı'ya Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Tüm milletimizin başı sağ olsun, vatan sağ olsun.
Rahme ve heyyi lena min emrina reşeda. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.
Tüm güvenlik güçlerimize her zaman ve her yerde başarılar ihsan eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, bizleri ve bizim huzurumuz için çalışan tüm güvenlik güçlerimizi her zaman ve her yerde mahcup etme, yüz aklığı ver Allah'ım.
Bu şehit kardeşlerimizin mesai arkadaşlarına ve milletimize sabrı cemil, aramıza sokmak, fitne sokmak isteyen bizleri bir
Milletimizi ve bütün vatan evlatlarını muhafaza eyle ya Rabbel Alemin.
Huzuruna göndereceğimiz, ebediyete yolculayacağımız
Şimdi geleceğim. Diyorum, birazdan kapat orayı.
Ve la tuallik kulubena bima leyse lena. Allahümme agnina bihalalike an haramik ve bi haşyetike an isyanike ya Rabbena rahme ve heyyi lena min emrina reşeda. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar.